ise on bin öğretmen tayin edileceği söyleniyor. Ee, acaba bu elli beş bin içerisinde mi yoksa on bine mi düştü diye bir tereddüt var efendim.
Hayır, hayır. Şimdi bu bütçe yılı içerisinde bu elli beş bin öğretmen teklifi bize geldiğinde daha sonra biz bütçe şartlarını değerlendirerek bu yıl için kırk bin öğretmeni planladık.
Evet.
Ve bu kırk binle ilgili bunu otuz bin, on bin şeklinde bu işi gerçekleştirdik. Ve şu anda iki bin on bir yılı için bütçede kırk bin kadrolu öğretmen ataması planlanmıştı. Bunun otuz bini bir Haziran itibariyle biliyorsunuz atandı.
Atandı.
Şimdi bu otuz binin on dört bin iki yüz yetmiş tanesi mevcut sözleşmeli öğretmenlerin kadroya geçirilmesi şeklinde olmuştu.
Kadroya alınması.
Kanun hükmünde kararnamenin çıkarılması ile yeni yeni bir hukuki durum oluştu. Şimdi arkadaşlar konuyu incelediler. Belki de yani Ağustos sonunda bir on bin atama daha yapmak suretiyle e, bu sayıyı kırk bine çıkarmış olacağız ve on dört bin iki yüz yetmiş bu on binle birleşmek suretiyle e, Ağustos ayı sonunda yirmi dört bin iki yüz yetmiş yeni öğretmenin daha böylece ataması yapılmış olacak.
Ataması yapılmış.
Ve bunların hepsi bir Eylül itibariyle kadrolu öğretmen olarak görevlerine başlamış olacaklar. Şimdi sayı toplamda ne olacak? iki yüz beş bin sekiz yüz doksan dört olacak.
Sözleşme.
Şimdi öğretmen olarak toplamda ne oluyor şimdi? dört B kadrosundan dört A'ya geçenler altmış dokuz bin dokuz yüz altmış yedi oluyor toplamda. Bunun dışında zaten hemşire ebe var, sağlık memuru var, sağlık teknikeri var, büro personeli var, mühendis mimarlar var. Ama ağırlıklı olarak mesela hemşire ebe otuz dokuz bin altı yüz elli sekiz.
Ama bayağı.
Sağlık memuru yirmi dört bin beş yüz seksen altı. Sağlık teknikeri on bin yedi yüz seksen dört. Büro personeli sekiz bin iki yüz otuz yedi. Bunun dışındakiler altı bin, beş, üç, iki bin filan böyle diye. Diğer ünvanlarda da on dört bin yüz doksan beş olmak üzere toplamda iki yüz beş bin sekiz yüz doksan dört.
Bu yerel yönetim